Merhabalar. Aslında e, koronavirüs salgını başladığından beri ilk kez e, yeniden T yirmi dört ekranlarında, YouTube kanalında karşınızda olma fırsatı buldum. E, aslında salgın başladığında ne yapacağımızı çok bilemedik. İşte hem bizim de ruh halimiz çok iyi değildi. E, bir kültür sanat, daha doğrusu bir müzik programını fiziksel olarak bu şartlarda nasıl sürdürebiliriz onu da çok bulamadık falan. E, sonra şöyle bir şeye karar verdik T yirmi dört e, ailesiyle beraber. E, Akustik yirmi dördün formuyla birazcık oynayalım e, ve salgın günlerinde kültür sanat konuşmaya, en azından sanatçıların hayatını, işte karantinayı nasıl geçirdiğini ve karantinada neler ürettiklerini ya da neler üretmeyi hayal ettiklerini konuşmaya devam edeceğimiz e, bir şey olarak devam etmek istedik. O yüzden de bugün aslında Akustik yirmi dörde konuk almayı çok hayal ettiğim, biraz yol almayı beklediğim e, piyanist ve besteci ve çok sevdiğim bir arkadaşım Çiğdem Erken'le beraberiz. Ee, hoş geldin Çiğdem.
Merhaba, hoş bulduk.
Aslında hayalim seninle tabii ki stüdyoda olmaktı, yan yana olmaktı ya da. Hani senin evinde de daha önce buluşmuştuk, o da çok keyifliydi ama en azından karşılıklı oturabilmekti. Ee, onu da yeniden yapacağız tabii ki, o sözü aldık.
Evet, tabii her zaman. Seninle biliyorsun her zaman. Ee, zaten de hasret kaldık gerçekten.
Ay evet ya, sahiden öyle oldu. Ee, sen ne yapıyorsun evde? Yani şu an e, aslında şey, kayda başlamadan da böyle bir şaka yolu söyledim ama hani tabii ki fotoğraf olarak çok karizma görünüyorsun piyanonun başında o harika ceketinle, ama onun dışında da hani ne bileyim e, beste çalışmaları falan yapabiliyor musun? Yoksa hani kimileri mesela bu ruh halinde evde olsam da üretemiyorum da diyor mesela.
Ya açıkçası ben de öyle muhteşem bir üretkenlik içinde değilim. Ee, ama şunu hissediyorum ilk defa. Ee, içimde çok şey biriktiriyorum. Yani yavaş yavaş bir şeyler gelmeye başladı ve daha sonra bunların hem yazı olarak hem şarkı olarak çok e, belireceğini düşünüyorum açıkçası. Ama e, öyle sabah akşam oturuyorum harika bu karantinaya şarkılar yazıyorum gibi bir durumum yok. Ama zaten öyle bir insan değilimdir ben. Biraz daha böyle olayları demleyip falan üzerinden sonradan geçen birisiyim. Ee, vallahi günlerim aslına bakarsan normal geçiyor. Herkes gibi geçiyor diyelim. Ee, işte biliyorsun üniversitede öğretim üyesiyim ben. Ee, o derslerim var. Üniversitedeki derslerim online bir şekilde devam ediyor Yıldız Teknik Üniversitesi'de, online kampüste. Ee, onlar bana çok iyi geliyor. Hem e, öğrencilerimin enerjisi bana çok iyi geliyor. Hem onlara iyi gelmeye çalışırken kendimi de e, dik e, durur bir durumda buluyorum.
Ee, birbirimize iyi geliyoruz gibi geliyor onlarla bana. Onun dışında herkes gibiyim. İşte e, tabii yemek yapıyorum mecburen. <laughs> Gerçi
<laughs> O, o fix. Gerçekten herkesin fiksi herhalde bu dönem.
evet, yani çok da severdim yemek yapmayı her zaman ama geçen gün hatta sosyal medyada da yazdım. Ya dedim biz daha önce yemek falan yapmıyormuşuz. Boş zamanlarımızda hava atıyormuşuz sağa sola. <laughs> Çok güzel şunu yaparım diye.
<laughs>
Halbuki e, şimdi işte elli gün boyunca sadece kendi pişirdiğin e, şeyi yemek enteresan bir deneyim oldu benim için açıkçası. E, zaten çok küçük yaşlardan beri yatılı okumuş bir insan olarak en son çocukluğumda böyle bir şey olmuştu herhalde. Sadece ev yemeğiyle <laughs> beslendiğim. O bana çok ilginç geliyor.
<chuckles>
Ee, gerisi bildiğin gibi Ayşen'cim, herkes gibi biraz okuyorum, biraz televizyon seyrediyorum. İşte o kadar yani. Telefonlarla görüşüyorum arkadaşlarımla. İşte böyle senin gibi sevdiğim dostlarımla e, programlar yaptık bir iki tane. E, albümün sürecinden dolayı. E, böyle günler geçiyor ve çok hızlı geçiyor.
Sahiden öyle. Bir yandan insan inanamıyor. elli gündür falan evde olduğumuz bazen çok fantastik geliyor. Ee, sen lafı getirmişken bu arada ben de hani yemek yapmayı çok severdim ama yani hakikaten hani e, ne pişireceğimi düşünmekten sıkıldım. Sabah yumurta yemekten, hani daha doğrusu kapsamlı ve özenli sofra kurmaktan sıkıldım resmen. Hani e, o kadar da her zaman güzel olmuyormuş.
Evet.
Uyandım Yoksun aslında tam da bu konuştuğumuz atmosferin içinde e, işte dijital platformlarda yayınlandı. E, buna nasıl karar verdin? Sonuçta hani bir sürü şey duruyor, erteleniyor, iptal ediliyor. Hani bu e, ruh hali ve kaotik ortamın ortasında kaybolur mu diye çekincen var mıydı? Albümü e, on Nisan'da yayınladın.
Ya e, şimdi çekince olmaz mı? Oluyor tabii ki. Ama sen beni biraz tanıyorsun. Ben hayata, sanatsal üretimlere öyle bakmıyorum. Ben hiçbir zaman albümlerimi bu ay ne kadar dinlenir, yaza bomba gibi düşer miyiz falan gibi bir yerden bakmadığım için hep long seller olsun, uzun yolculuklar yapsın diye düşünen bir insanım. E, albümü de hazırlamıştım. Geçtiğimiz seneden beri çalışıyorduk. Yani yazdan beri çalışıyorduk zaten üstüne. Hatta biraz daha erken bile yayınlamayı düşünüyordum. Ee, ama itiraf edeyim, şöyle bir dönemde yayınlanması benim hoşuma gitti. Ee, hem belki bazı insanlara şifa olur. Hani beni seven, dinleyen insanlara şifa olur. Bir, bir hareket gelir yani eve. Çünkü az albüm yayınlanıyor şu anda. Çok az yeni çalışma var. Ee, ben şanslıydım ki stüdyo sürecini tamamlamıştık. Ee, sadece stüdyo sürecini değil, işte diğer şeyleri de fotoğraflarımızı çekmiştik. E, kartonetim hazırdı. Hani hazırdık yayınlamaya.
E, dijital pla-, platformlara biliyorsun biz biraz önceden, e, şey yapıyoruz, yüklüyoruz albümleri. E, dinleyiciye ulaşmadan bir on beş yirmi gün önce biz onu yüklemiş oluyoruz zaten. E, dolayısıyla kendimi mutlu hissediyorum bununla ilgili. Benim ikinci albümüm de Gezi'nin Göbeği'nde yayınlanmıştı. Böyle bir...
Evet, onu da hatırlatacaktım tam. Tam aklımdan o geçiyordu. Hani o tabii çok, e, çok güzel bir duyguydu ama yani bizim için o zaman seni o ortamda hani yeni bir albüm dinlemek de çok keyifliydi.
<laughs> Yani
Ruh halimiz de muhteşemdi.
ya aslında biliyor musun, gerçek risk oydu. Çünkü o sırada herkes sokaklardaydı. Hiç kimsenin müzik dinleyecek, e, bir durumu yoktu açıkçası. Başka bir coşku yaşanıyordu. E, ama şimdi daha avantajlı bir durum var. İnsanlar evlerinde çünkü. E, bir müddet sonra her şey bitiyor. Televizyon da bitiyor, kitap da bitiyor falan ve insanlar evlerinde müzik dinlemek hoşlanıyorlar bence.
Doğru aslında.
Birbirinden çok farklı iki anormal durum. <laughs> Yani işte biraz da, e, ben, benim çok sevdiğim bir laf vardır, kısmetten öte köy yok diye.
<laughs>
Bu albümün zamanı da bu zamanmış.
Doğru söylüyorsun. E, prodüktörün Doğan Duru, biz onu hep böyle Red grubuyla haliyle tanıyoruz ve biliyoruz. E, ben açıkçası başka bir, yani Red'in çalışmaları dışında e, bir müzisyenle, sanatçıyla, şarkıcıyla çalışıp prodüktörlük e, yapıp yapmadığını hatırlamıyorum şu an. E, ama onun dokunuşları var, sözleri de var ayrıca. E, onunla birlikte çalışma fikri nasıl gelişti?
E, ya bu benim, e, altıncı albümüm. İki tane de soundtrack yayınladım geçtiğimiz yıllarda. E, dördüncü şarkı albümüm. E, ş-, şeyden çok ürküyorum her zaman şarkılarımla ilgili, kendi şarkılarımla ilgili. Bir müddet sonra, e, birbirine benzer işler yapmaktan, e, çekincem var. E, biraz daha, e, şey yapmak istiyorum, şarkıları kaydederken, e, renk katmak istiyorum bir nevi içine. Bu albümü yaparken biraz daha farklı bir yere yolculuk yapmak istedim artık. E, biraz böyle bir sound arayışı, e, biraz daha, e, yenilikçi bir şeyler denemek istedim. Çünkü bir yandan da benim kendi müzisyen olarak bir hayatım devam ediyor. E, böyle bir hep aynı şeyi yapmak istemiyorum açıkçası. İçimden öyle gelmiyor. Yani kendim de çünkü dinleyici olarak da zevklerim değişiyor. Bu albümde biraz böyle kurcalamak istedim ben. Ee, en güzel böyle tarif ediyorum. Gerçekten kendi kendimi kurcalamak istedim. Ee, Doğan'ı da çok beğeniyordum. Red grubunu zaten eski bir dinleyicisiyim. Ee, evet, Doğan benim de bildiğim kadarıyla daha önce bir başkasına albüm yapmamıştı. Böyle bir prodüktörlük yapmamıştı. Çünkü ben onun gerçekten bana bir prodüktör olmasını istedim. Yani, e, sadece böyle bir aranjmanları şey yapsın, elini dokundursun diye değil de genel olarak bu işe, e, renk versin, yön versin istedim.
Ee, böyle bir iki sene düşündüm ama bunu <laughs> Doğan'a söylemek için. Gerçekten uzun uzadıya düşündüğüm bir şey. En sonunda gittim konuştum.
Ama siz normalde arkadaşsınız ve vakit geçiriyorsunuz zaten. Herhalde müzik konuşuyorsunuz ki aklına o geldi.
Ee, as-, aslına bakarsan öyle bir, öyle bir yakınlığımız yoktu. Yani tabii ki ortak arkadaş çevremiz var.
Aa, daha iyi.
Ee, e, işte Cihangir'de çok sık görüştüğümüz, ortak gittiğimiz yerler var. Ortak arkadaşlarımız var. Ee, selamımız sabahımız vardı. Ee, fakat çok çok yakın arkadaşım olan biri değildi. E, fakat ben onun e, çalışmalarıyla çok yakındım. Yani ben onunla yakın arkadaştım aslında. E, hep öyle tarif, öyle tarif ediyorum hep.
Onun haberi yoktu.
Çok beğeniyordum. En sonunda gittim açıldım diye. E, ama o da tabii ki beni biliyordu ve takip ediyordu ki e, memnuniyetle kabul etti.
<chuckles>
Şarkılarımı çaldım ona, bunları yapmayı düşünüyorum diye. E, böylelikle birlikte bir yola çıktık. E, çok da mutlu oldum. Çok sağlıklı, çok verimli bir çalışma süreci oldu benim açımdan.
Çok, e, içten ve, e, duygusal şarkılar. E, aslında senin hani belki de yani müziğinin toplamında da bunu hep hissediyorsun. Hani, e, tabii ki bir sürü aşk şarkısı, bir sürü romantik şarkı dinliyoruz, biliyoruz. Ama hani böyle hakikaten çok hissederek yazılmış sözler ve, e, çok yaşanarak sanki bestelenmişler. Onu senin şarkılarında hep çok almışımdır. Bu albüm de biraz öyle ama mesela Çiğdem Erken nasıl anlatıyor bu albümün duygusunu, e, düş-, fikrini?
E, ya aslına bakarsan ben çok uzun yıllardır şarkı yazıyorum. Neredeyse e, çocuk yaş, yani çocukluk demeyeyim de gençlik yıllarımdan beri şarkı yazıyorum. İlk gençlik çağlarımdan beri şarkı yazıyorum ve ben de çok içgüdüsel gelişmiş bir şeydir şarkı yazmak. Yani ben ilk şarkılarımı yazdığımda e, bir gün bir albüm yapacağım, işte bu kadar geniş kitlelere ulaştırabileceğim falan aklımın ucundan geçmedi. Yani bak köşesinden, köşesinin ucunun ucundan geçmemiştir. Tamamen ben Ankara Devlet Konservatuvarı'nda piyanistken o zaman şiir yazıyordum. Şiir yazmaya daha önce başlamıştım. İşte biliyorsun biz piyanistler çok çok uzun vakitlerimizi piyano başında, odada yalnız geçiriyoruz. Yani işte sekiz saat, on saat, en minimum altı saatten başlayan çalışma süreçleri. Piyano çalışırken arada dinlenme vakitlerinde benim eğlenmek için yaptığım bir şeydi bu. Biraz da işte kırık aşk hikayelerimi böyle içimi dökme babında <laughs> kendi kendime anlattığım anlardı onlar benim. Ve ilk yazdığım günlerden bugüne kadar da bir şey değişmedi. Hala öyle. Ben bugün hala işte e, uzun zamandır bu işi yapan, uzun zamandır albümler yayınlayan biri olarak hiçbir zaman ya hadi ben bu sene albüm yapacağım, oturayım da dört tane beş tane şarkı yazayım gibi bir şey bende yok.
Ben her zaman e, o şarkılar kendi zamanını belirliyor. Dolayısıyla e, belli bir şarkı birikince işte ben şey yapıyorum, hadi artık e, ben bunları bir kaydedeyim, paylaşma zamanı geldi gibi bir duyguyla ilerliyorum. Ee, tabii yani hayat ilerliyor, yaşlar ilerliyor, yaşanmışlıklar artıyor. Bazı şeyler çok demlendi bende, bazı şeyler olgunlaştı diyebilirim belki. Ee, Uyandım Yoksun da böyle bir sürece denk geldi aslında. Ee, ilk yayınlamadan önce tam bilemedim hangi şarkıları bir araya getireceğimi. Çok uzun uzun düşündüm bunun üstüne. Ee, özellikle bazı şarkılar benim için yeni bir sayfa diyebilirim bu albümde. Ee, yani umarım bunu şey yapabilirim, hissettirebilirim ama ben hep şeyi düşünüyorum. Yani insanların yazdıkları şeylerin olgunlaşması gerektiğini, daha doğrusu olgunlaşınca daha güzel olduğunu düşünüyorum. İşte bunlar da benim olgunlaşma süreçlerimin parçalarıdır inşallah.
Falan. E, ya olgunlaşma mı bilmiyorum ama o kurcalama, bir müzikal kurcalamayı çok hissettim. E, bir de yani sen de hep yakaladığımı düşündüğüm şey sahiden o yani. Yani o çok yaşanmış besteler, e, çok hissedilen sözler. E, bence bu senin yolculuğunda hani olgunlaş, sana göre olgunlaşmadan önceki dönemde de vardı. Ne güzel, e, ne keyifli diye düşünüyorum. E, tabii aslında bir sürü insan için, ki benim için de öyle, aynı zamanda hani e, tiyatro müzik bestecisi olarak e, çok özel bir yerde duruyorsun aynı zamanda. E, pek çok müzisyenin e, deneyimlemediği, belki deneyimlemeyi bir seçenek olarak aslında aklından geçirmediği de bir e, iş bu. Ama senin e, sanırım altmışa artık varan e, tiyatro oyunu müziği çalışman var. E, şimdi tabii bu pandemi ortamında hani tiyatroların kapıları kapalı, e, kurumsal tiyatrolar bir şekilde mutlaka açacaktır. E, ancak hani bağımsız tiyatroların kimilerinin belki de hani bu süreci atlatması biraz e, zor olabilir. E, dileriz atlatır hepsi. E, peki hani hem bize belki umut olur ya da hani senin aklında ya da bir tiyatroyla şimdiden konuştuğun, üzerine çalıştığın bir oyun müziği var mı? Ee, bir de belki hani tiyatrolar açısından nasıl görünüyorsun? Çünkü oranın da aslında çok organik bir parçasısın.
Ee, tabii yani benim aslında bir müzisyen olarak hayatımın yarısından daha fazlası tiyatroda geçmiştir. Ee, altmışı da geçti zannediyorum. Tam da sayısını bilmiyorum. Ee, neredeyse her sezon beş altı tane oyunum olur benim o sırada oynayan e, şehirde.
Ee, çok üzgünüm bir yandan. Ee, hem biz çok projemiz yarım kaldı. Öncelikle hani lafını etmek istiyorum. Keşanlı Ali Destanı'nı çıkarmıştık, çok yeni. Ee, henüz birkaç temsil yapabilmiştik.
Evet.
Ee, zaten premieri ertel, ertelenmişti sevgili İlker Ayrık'ın e, ağır bir e, şey geçirmesi nedeniyle. E, grip, çok ağır bir grip geçirdi. Bundan dolayı ertelenmişti bir ay kadar. Ona bir üzülmüştük. Ee, sonra tam oynamaya başladık. Ee, çok coşkulu bir premier yaptı. İki oyun, belki üç oyun oynadı yanlış hatırlamıyorsam ki e, diğer oyunlarımız iptal oldu. E, benim biliyorsun her sene geleneksel konserlerim oluyor tiyatroyla ilgili.
Evet.
O iptal oldu. Ee, ve de yeni bir projemiz vardı, evet. Ee, sevgili dostum Serdar Biliş'le e, yeni bir projeye başlamak üzereydik. Ee, bir Brecht yapacaktık beraber Cesaret Ana.
Oo.
Ee, gerçekten çok heyecanlandığım bir projeydi. Uykularım kaçıyordu yani. Uykularım kaçıyordu. Oraya yazacağım müzikleri, şarkıları sürekli bununla yatıp bununla kalkıyordum son günlerde. E, onu artık şu an süresiz bir şekilde e, zannediyorum şey yaptık. <laughs> ne, ne olacağını bilmediğimiz bir şekilde iptal ettik. E, yani çok üzücü ama bu bir hayat memat meselesine dönüştü Ayşen. Yani hani çok üzülüyorum fakat yapacak gerçekten bir şey yok.
Evet.
Yani şu an dünyadaki bütün sektörler etkileniyor. Tabii ki sanat da bundan etkilenecek.
Evet.
Ama ben e, diğer sanat dallarının aksine tiyatroya bunun çok yakışacağını düşünüyorum. Sinemaya ve tiyatroya bu yaşadığımız günlerin çok yakışacağını ve bugünlerden çok değişik psikolojik e, hikayeler çıkacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla biz tiyatroda bugünleri çok güzel anlatacağız. Bize iyi gelecek. Çünkü tiyatro her zaman yaşamı yansıtan bir şeydir. E, biz e, yansıtan derken birebir olması gerekmez bunun ama insan psikolojisi, yazarın, yönetmenin psikolojisi, e, müzisyenin, bütün yaratıcı ekibin ve tabii ki oyuncuların psikolojisi tiyatroya her zaman çok yansır. Dolayısıyla bu bizim geriye dönüp kendimize bakma halimiz bence tiyatroya çok yakışacak. Bundan dolayı umutluyum. Ee, ama biraz bekleyeceğiz. Yani şu an bilmediğimiz bir şey içindeyiz. Ee, hiç yolun nerede biteceği belli değil gerçekten. Umarım çok uzun sürmez. Ee, sahneye geri döneriz. Tek dileğim bu.
Bir tek belki şeyi hatırlatabiliriz. Yani e, tiyatroların yaşaması, hani ödenekli olsalar dahi olmasalar dahi aslında e, bir devletin kültür politikasının e, öznesidir ve e, hepsinin desteklenmesi ve kamusal olarak e, halkın ulaşması için e, olanaklarının yaratılması aslında devletin de yükümlülüğüdür. Hele hele salgın koşullarında hani pek çok küçük ve bağımsız tiyatronun yaşaması biraz e, buradaki tutuma da bağlı sanırım.
Yani sadece küçüklerin değil, e, büyüklerin de yani çünkü e, büyük tiyatroları hani baktığın zaman mesela büyük tiyatro son zamanlarda özel girişim, mesela Baba Sahne'yi örnek vereyim.
Doğru.
Hemen ilk aklıma gelen. E, küçük bir tiyatro değil, e, gayet de e, gösterişli, güzel bir tiyatro. Fakat tamamen kendi yağıyla kavrulan bir tiyatro. E, ve kendi sahnesi olan tiyatroları aslında burada ayırmak isterim.
Evet.
Yani kendi mekanları olan tiyatrolar tabii ki bu işten çok çok daha fazla e, zorlanacaklardır. Hani prodüksiyon yapan tiyatrolara nazaran o, o tiyatroların hali de daha zor gibi geliyor bana. E, yani tabii ki de e, fırsat, yani bilemiyorum artık, bizim her zaman kültür sanat politikalarımızda biraz sorun var maalesef.
Evet.
Bunu ben her zaman söylüyorum. Bizim geleneğimizden mi artık göreneğimizden mi neden olduğunu bilmiyorum ama e, sanatsal üretimlerin hem desteklenmesi hem de acil durumlarda e, e, ne denir o yaranın sarılması bizde biraz geç oluyor. E, umarım bir çaresi bulunur. Çok fazla e, serbest meslek sahibi sanatçı var çünkü. Hem tiyatroda, e, müzikte de çok var. Yani müzikte de sayısız e, böyle arkadaşım var, birebir e, tanıdığım, birlikte çalıştığım. Umarım bir an önce her şey normale döner demekten başka bir şey yok.
Evet, evet, mutlaka bunu umalım. Ee, Uyandım Yoksun bence de salgın günlerine çok iyi geldi. Çok güzel geldi. Ee, bizim seninle aramızda özel bağ olan bir şarkımız var tabii ki. Dünyayı Durduran şarkı. Ee, belki hani bir Mayıs'ı da gerimizde daha yeni bıraktık. Hani böyle zengin mutfağının şarkısı aslında çok güzel bir e, emek hikayesi olan bir oyunun şarkısı.
Tabii,
Ee, bir yani aslında daha önce konuşmuştuk. Belki e, bir kuple onu da dinleriz senden, e, veda etmeden sohbete. İstersen elbette.
tabii ki.
<laughs> O zaman onu dinleyelim.
Tabii.
Sonra da küçük küçük veda edelim.
Tamamdır. Tamam. Çalıyorum o zaman. Seneye bu sıralar el ele çıkarız buradan. Biraz sabır, biraz sabır. Seneye bu sıralar Başlarız yaşamaya en baştan. Biraz sabır, biraz sabır. Bir sene dursun hayat, beklesin bizi. Bir ömür önümüzde, tek bir sene nedir ki? Bir de bakarsın açılmış kapı ardına kadar. Dünya dönmeye başlar tekrar umduğun gibi. Bir sene dursun hayat, beklesin bizi. Bir ömür önümüzde, tek bir sene nedir ki? Bir de bakarsın açılmış kapı ardına kadar seneye. Dünya dönmeye başlar, dünya dönmeye başlar tekrar, dünya dönmeye başlar, dünya dönmeye başlar tekrar, dünya dönmeye başlar, dünya dönmeye başlar tekrar, dünya dönmeye başlar, dünya, dünya. Bir sene dursun hayat, beklesin bizi. Bir ömür önümüzde, tek bir sene nedir ki? Bir de bakarsın açılmış kapı ardına kadar seneye. Bu sıralar. Teşekkür ederim. Sağ olunuz.
Eline ağzına sağlık. Bir de yani hani şeyi çok iyi anlıyorum, bu şartlarda bizim için bir şey çaldığın için de çok teşekkür ederim.
Çok
Haliyle görüntü, müzik, ses, e, bir müzisyenin kulağı açısından e, çok tatmin edici olmaması çok normal. Buna rağmen kırmadığın için çok teşekkür ederim. Ama Aslı Öngören'e de bir selam gönderelim hatta.
Yani bizi dinleyen Aslı, Aslı Öngören'e, Vasıf Öngören'e, bütün Zengin Mutfağı'ndaki çalışma arkadaşlarıma ve de sonradan bu şarkıyı birlikte yaydığımız Halil Sezai'ye de tabii. Çok selam hepsine.
Evet, evet, doğru.
Ee, gerçekten e, sürçülisan edersek affola, çünkü bu şartlarda birazcık sesle ilgili, yayınla ilgili şeyler olabiliyor. Bizi dinleyenlerin anlayışına sığınıyoruz.
Evet, evet. E, mutlaka YouTube'dan bir de hani, e, güzel kaydını eminim herkes dinleyecektir. Ama hani şunu söylemem lazım. Zengin Mutfağı'nı izlerken o atmosferde bunu dinlemek, e, inanılmaz. Yani şimdi yeniden gözümün önüne geldi. E, hakikaten çok teşekkür ederim. Çiğdem'le de bizim şöyle minik bir anımız var. Daha önce yaptığım programda Arka Bahçe'de, e, bizim için çalmıştı ve biz Zengin Mutfağı'nı konuşmuştuk. O ekiple birlikte Çiğdem de konuğum olmuştu.
Evet. <chuckles>
E, sonra işte aradan herhalde iki sene falan geçmişti ve yeniden Çiğdem'le hatta evinde program yapıyoruz. E, bana dedi ki ne kadar çok dinlendi, Dünyayı Durduran şarkı gördün mü falan dedi. Ve biz hiç geriye dönüp o şarkının, e, internetteki kaydına yeniden bakmadığımız için, e, hakikaten orada tabii Çiğdem'in şarkısı dizide kullanıldı, e, falan ve çok gerçekten ve internetteki o günlerde dizide kullanılan tek kaydı bizim programdaki kaydıymış meğer.
Evet. Evet, çünkü o sırada
<chuckles> Böyle de bir anımız var.
biz bir klip çekmemiştik o sırada ve, e, şarkı, e, dizi dolayısıyla bir gecede inanılmaz meşhur olunca insanlar internete girip Dünyayı Durduran şarkı yazınca direkt sizin programınız, e, çıkıyordu.
Evet. <chuckles> Ay.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam, e, daha o sırada albümsüz bir zamanda yapıldığı için yanlış hatırlamıyorsam orada sözleri falan da değişiktir biraz, ufak tefek fark.
Evet, evet. Aynen. E, aynen öyleydi. Aynen öyleydi. Öyle. Böyle de tatlı bir anımızın da konusudur bu şarkı. Ee, çok teşekkür ediyorum Çiğdem tekrar her şey için. Ee, bu dijital olarak da olsa seni görmek zaten çok güzel. Ee, ama albümü ben dinledim. Ee, gerçekten bu, e, günlerde evde bazen çalışırken de usul usul dinlenecek. Bazen böyle kahvemizi alıp pencerede, balkonda otururken de dinlenecek. Bence, e, çok içten, e, bir şarkı, şey, bir albüm olmuş. E, onun için de tekrar teşekkür ediyorum. Uyandım ya, Yoksun dijital platformlarda yeniden hatırlatalım. Bugünlerde vaktimizde bolken en azından, e, bir kulak verebiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim ben de. Ben de şuna dikkatimi çektim şeyden sonra, yayınlandıktan sonra, e, çok fazla karantina sürecine uyumlu şarkı yazmışım <chuckles> albümde.
Onu söyleyecektim de böyle hani şey.
Albümde bir
<chuckles>
Albümde bir sürü öyle şarkı var gerçekten. Zaten çıkış şarkımız Yeniden Doğar Mıyım? Ee, işte Hayalet var. Hayal et kendini yollarda diyorum. O diğer bir şarkıda mutluyum ben bak evimde diyorum falan. <chuckles> Böyle bir sürü gerçekten, e, bir tane şarkı yine çok uzak yollarında.
Aynen.
E, böyle bir sürü pandemik şarkım var. Herkesi bekliyorum o yüzden albüme. <chuckles>
Gerçek bir öngörüyle Çiğdem Erken bize e, bugünlere hazırlık e, albümü yapmış aslına bakarsanız. E, artık böyle böyle dayanacağız, atlatacağız.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. O zaman e, sen, ben ve tabii ki Türkiye'de, dünyada yaşayan herkese sağlık dileyelim. Şu an en e, önemli ve acil şeyimiz o galiba.
Evet.
Sağlık ve çare dileyelim. E, tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ben de herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Herkese kolaylıklar diliyorum. Özellikle çalışanlara, sağlık çalışanlarına, bizim için emek veren tüm çalışanlara, bize hizmet ileten bütün çalışanlara sonsuz hem sevgimi ama saygımı yollamak istiyorum.
Evet.
İyi ki varlar. Güzel günlerde görüşmek üzere hep birlikte.
Evet, Çiğdem'in sözleriyle kapatalım. Daha üstüne söyleyecek hiçbir şeyim yok. Görüşmek üzere tekrar.